Herkese selamlar. Samet Altıntaş bendeniz. Bugün Üsküdar'ın Nadide semtlerinden Valide Atik Mahallesi'ndeki Atik Valide Külliyesi'ndeyiz. Burası eski valide demek. Yeni valide nerede diye hemen sorabilirsiniz. O da Üsküdar merkezde yer alan Yeni Valide Camii vardır. üçüncü Ahmet devri Lale dönemi e, camilerinden, yapılarındandır. Dolayısıyla böyle bir tefrike, böyle bir ayrıma gitmek için eski yeni olarak adlandırılmıştır. Biz Atik Valide'deyiz. Eski valideden kasıt kim? üçüncü Murad'ın annesi Nurbanu Sultan. Burası onun adına yaptırılıyor bin beş yüz yetmiş bin beş yüz yetmiş dokuz yılları arasında. üçüncü Murat kim? Herhalde şöyle söylesem aklınıza daha kalıcı olur. Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu. Babası ikinci Selim malumunuz üçüncü Murad'ın. Kanuni Sultan Süleyman ikinci Selim, üçüncü Murat, e, İmparatorluğun on ikinci padişahı kendisi. E, üçüncü Murat da Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu, on ikinci Osmanlı padişahı. Buraya bir külliye yaptırıyor annesi adına. Ve bence buranın en önemli e, özelliği, Atik Valide'nin alameti farikası, Koca Sinan'ın, Mimar Sinan'ın son eseri olarak sanat tarihçilerince adlandırılması olsa gerek. E, İmparatorluğun hemen her coğrafyasını yaptığı eserlerle mayalayan bir adamın son eseri herhalde bence biraz romantizme de göz kırpmıyor değil. Mimar Sinan'ın yapmış olduğu bu eser az önce de ifade ettiğim gibi on altıncı yüzyılda yükseliyor Üsküdar'ın bu güzel semtinde. Bir rivayet anlatılır. Tabii ki gerçeklik payı hususunda bir şey söyleyemeyeceğim ama ben e, üniversitede gençlik yıllarımda buraya gelir çok çay içerdim. Burada bizim bir Haydar amcamız vardı. O bu tarz böyle menkıbevi hikayeleri anlatmayı çok severdi. Biz de tabii gençler olarak dinlerdik. Onun anlattığını aktaracağım. İnanıp inanmamak size kalmış. Bir gün üçüncü Murat Topkapı Sarayı'nda ailesiyle yemek yiyor. Hanımı Safiye Sultan var. Annesi Nurbanu Sultan. Nurbanu Sultan İtalyan asıllı olduğu serdediliyor. Daha sonradan Müslüman olmuş ve gayet dindar bir kadın olduğu da söyleniyor. Şöyle bir özelliği varmış Nurbanu Sultan'ın. Yemekten sonra kırıkları alır ve avucuna toplar. Onları da tekrar yermiş. Yani kırık bırakmazmış. Safiye Sultan bunu biraz herhalde aristokrasiye aykırı mı ne gördüğünden üçüncü Murad'ı da böyle lisan-ı münasiple uyarıyormuş. Bu hareketi bir yemek vakti yeniden annesi Nurbanu Sultan yapınca üçüncü Murat da böyle biraz e, ikaz eder tonda neden böyle yapıyorsun valideciğim diye bir serzenişte bulunmuş. O sırada Nurbanu ellerini açmış ve kırıklar inciye dönüşmüş. Tekrar ediyorum, bu bize Haydar amcanın anlatmış olduğu bir hikaye. Dolayısıyla tarihte bir kaydını bulmadım. Sadece halk arasındaki efsaneyi burada kayda geçirmek için söylüyorum. Sonra tabii üçüncü Murat yapmış olduğu bu e, hatayı anlıyor. Annesinden bin bir özür diliyor. Annesinin elinde de böyle bir tülbent gibi bir şey var. Dile benden ne dilersen kıvamında bir söz söylüyor. Annesi de Topkapı Sarayı'ndan o tülbentini uçuruyor ve rivayet o ya işte tülbent uça uça Topkapı Sarayı'ndan Boğaz'ı da aşarak Üsküdar sırtlarındaki bu semte düşüyor. Tez hemen Sinan'a haber veriliyor ve burası inşa edilmeye başlıyor. Tabii bu hikayenin biraz efsane kısmı. Üçüncü Murad'ın annesi hayırsever bir hanım Nurbanu Sultan. Dolayısıyla kendi kendinden sonra da isminin yad edilmesi için, ki biz iki bin yirmi bir yılındayız, hala kendisini anıyoruz. Böylesi külliyeler inşa etmiş Osmanlı ailesi. Bu da herhalde onlardan biri olsa gerek. İçeride de çok güzel anlatacağım yerler var. İsterseniz biraz da oralara bakalım. Atik Valide Camii'nin içerisindeyiz. Az önce söyledim mi hatırlamıyorum ama burası bir kompleks, bir külliye. Yani sadece camiden e, müteşekkil değil. İmarathanesi var, medresesi var, hatta tekkesi var. Böyle geniş bir külliye. E, tabii yapının en bilinen yeri şu an içinde olduğumuz camisi. Ben burayı çok seviyorum. Yani burası Üsküdar'da gerçekten çok böyle e, bu şehrin keşmekeşinde bir ada gibi. En sevdiğim yerlerden birini göstereyim size. Mihrap kısmında yer alan bu çini süslemeler on altıncı yüzyıl İznik çinilerinin, ki İznik fırınlarından çıkma son çinilerdir bunlar. Dolayısıyla sanat değeri çok çok yüksek İznik çinilerini görüyorsunuz. Burada ben yerliden ziyade yabancı turistlere rast geliyorum ve hemen gelip ilk iş, burada ben çok gençken geliyordum camiye, hem hep böyle tesadüf ederdim. Hemen gelip buradaki işte çini süslemeleri, vazoyu çekmekti. Şu görmüş olduğunuz çini de vakti zamanında çalınmış, İmam Efendi öyle söylemişti. Yani görmüş olduğunuz, bakmış olduğunuz çiniler, şu çini tezyinat, çini süsleme on altıncı yüzyılın İznik fırınlarından çıkma. Bugün Batı müzelerinde görmüş olduğunuz İznik çini karolar işte ya buradan çalınmadır ya Hekimoğlu Ali Paşa Camii'nden yürütülmedir ya da işte belki Rüstem Paşa Camii'nden e, vakti zamanında yerinden sökülmüştür. Dolayısıyla Atik Valide Camii'ne geldiğinizde bu küçük minik Çini müzesini bence mutlaka görün.
Görmüş olduğunuz gibi şeyde de ya Hazreti Bilal-i Habeşi müezzin mahfiline böyle olduğunu belli eden iki tarafta da bir e, işaret var, yazı var. Haydar amcayı rahmetle analım. Kendisi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Onun bize gösterdiği bir yer var. Atik Valide'nin böyle biraz da manevi yönünü yükselten Hızır Odası'ndan bahsederdi. Bize bugün bir gün gösterdi burası neresi diye. Şimdi normal şartlarda e, hanımlar mahfili yukarıda. Biz tabii ki oraya şu an çıkmayacağız. Kimseye rahatsızlık vermeyelim ama şu bölümü de göstermeden herhalde yapamam. Çünkü burası gerçekten çok acayip ve e, enerjisi bol bir yer. Burası rivayet odur ki Hazreti Hızır'ın gelip namaz kıldığı yermiş. E, Hızır Odası diye de geçermiş burası. Böyle e, caminin içerisinde gayet e, kimsenin çok da bilmediği özel alanında kayda geçirmiş olalım. Sezai Karakoç'un Hızır'la kırk Saati vardır malum. Onun o güzel şiirini, Hızır'ı gördüm ben diye başlayan şiirini bu odaya girdiğinizde böyle hissediyorsunuz. Hemen şurada yukarıda bir de Hünkâr Mahfili bölümü var. Ee, Baha Tanman Hoca eski bir İstanbul konağını hatırlatıyor diyor e, mahfil için. Hakikaten de öyle bir havası var. Işıklar yüz on dört pencereden e, süzülerek camiyi aydınlatıyor. Bu da bize yüz on dört Suriye'ye bir işaret, bir telmih, bir gönderme. Kütüphanesi bir hanım sultan tarafından yaptırılan ilk kütüphane. Bence burası da mühim. Ee, Hazire kısmında da genelde Şabani dergahına mensup dervişlerin yattığı söyleniyor. Yine ulema sınıfından ve askeri sınıftan da Osmanlı döneminde görev yapmış kişilerden hazire kısmında metfun olanlar var. Caminin son cemaat yerindeyiz. Bu e, üç delikle alakalı da bir rivayet var. Az önce içeride size gösterdim. Hızır Odası'na denk düşen bir yer burası. İşte biraz böyle e, Ayasofya'nın cami olması Fatih Sultan Mehmet dönemindeki hikaye benzer bir durum. Kıble tam tayin edilememiş. Yine Hazreti Hızır gelmiş ve üç parmağıyla biraz böyle e, caminin yapının o şeyini kıbleye doğru ayarlamış. Böyle bir halk inanışı var. Görmüş olduğunuz parmak izleri Hızır'ın parmak izleri olarak geçiyor. Son cemaat yerinde bir de ben şeyi çok önemsiyorum. Şu görmüş olduğunuz Bursa kemercikleri. Bunlar sanat tarihinde çok e, Osmanlı sanat tarihinde unik e, uygulamalardır. Atik Valide'de Sinan son şarkısını söylerken böyle bir gönderme yapmış. Bence çok da keyifli olmuş. E, son cemaat yerinde de yine çini süslemeler, çini panoların olduğu bölümleri de görüyorsunuz. Atik Valide Tabii ki Rüstem Paşa Camii gibi tamamen Çinilerden mürekkep, Çinilerden müteşekkil bir cami değil ama on altıncı yüzyılın o İznik Çinisi nedir diye soran olursa bence buraya kesinlikle yolunu düşürmeli. E, sanat tarihçisi Bağ Tanman'ın ifade ettiği gibi eski bir İstanbul konağına benzetiyor Hünkâr Mahfili'ni. Gerçekten de bu özelliğini hala bugün bile muhafaza ediyor. E, Atik Valide ile alakalı herhalde e, edebi yönüne de uğramamak olmaz bu güzel caminin. Atik Valide'den inen sokakta şiiriyle Yahya Kemal'i anmış olalım. Nihat Sami Banarlı'ya ithaf ettiği o şiirinde bir Ramazan günü Atik Valide semtine uğrar. Şair oruçsuzdur ve o oruç tutamamanın vermiş olduğu hüznü yaşar. Çünkü şiirinde de tasvir ettiği gibi e, telaşlı bir iftar zamanıdır. Küçük kızlar ekmek almaya gidiyordur. Ve en sonunda şöyle der: onlardan ayrılmak bana her an üzüntüdür. Madem ki böyle duygularım kaldı çok şükür der ve Atik Valide'den inen sokakta diye Türk Edebiyatı'na çok güçlü bir şiir armağan etmiş olur. Burası yine aynı zamanda e, bir film platosu, doğal film platosu. Onur Ünlü'nün İtirazım Var polis filmleri de burada çekilmiştir. Ee, onu da burada söylemiş olayım. Velhasılı kelam, Mimar Sinan'ın son eseri Atik Valide'yi, Valide-i Atik ya da diğer adıyla bu külliyeyi, camiyi mutlaka görün. Burası İstanbul'un, Üsküdar'ın çok özel ve nadide bir e, tarihi eseri. Hala böyle yerler ayaktayken ve asırlık çınar ağaçlarının altında bir özellikle bir ikindi sonrası çayınızı yudumlarken herhalde geçmiş diye bir şey varsa hissedeceğiniz çok özel yerlerden biridir burası. Böylesi anları yaşamaktan kaçınmayın derim.